Merhaba. İçinde yaşadığımız modern toplum acaba hem doğanın hem de insanlığın sonunu mu hazırlıyor? Abdullah Öcalan'ın kaleme aldığı Orta Doğu'da Uygarlık Krizi ve Demokratik Uygarlık Çözümü kitabı tam da bu köklü soruyu masaya yatırıyor. Gelin bu önemli eserin günümüzdeki krizlere nasıl bir pencereden baktığını ve ne gibi bir çıkış yolu sunduğunu adım adım beraber inceleyelim. Kitap daha en başından oldukça sarsıcı bir tespitle başlıyor, değil mi? Modern sistemin sadece bazı kusurları olduğunu değil, yaşamın kendisi için adeta bir Azrail'e dönüştüğünü söylüyor. Bu öyle sıradan bir eleştiri değil, bizi her şeyi temelden sorgulamaya davet eden bir başlangıç. Peki bu kriz nereden çıktı, nasıl bu hale geldik? Kitaba göre cevap günümüzde değil, çok çok eskilerde, geçmişte gizli. İnsanın doğayla uyum içinde yaşadığı, her şeyin bir denge üzerine kurulu olduğu o kayıp zamana bakmamız gerekiyor. Kitabın anlattığına göre binlerce yıl boyunca Orta Doğu'da toplum doğayla uyumu en temel ahlaki kural olarak benimsemişti. Yani bugünkü gibi sınırsız bir kar hırsı, doymak bilmez bir üretim çılgınlığı yoktu. Aksine teknoloji doğayı sömürmek için değil, onunla ahenk içinde yaşamak için bir araçtı. Hatta kitap, Nuh Tufanı gibi büyük anlatıların bile aslında doğaya isyan etmenin getireceği felaketlere karşı yapılmış kadim uyarılar olduğunu öne sürüyor. Evet, işte en kritik soru da bu. Eğer insanlığın özünde böyle bir uyum varsa, ne oldu da işler bu kadar tersine döndü? Bu binlerce yıllık dengeyi yerle bir eden o devasa güç neydi? Kitabın bu soruya cevabı oldukça net. Sorunun adı kapitalist modernite ama bu tek bir şey değil. Adeta mahşerin üç atlısı gibi birlikte hareket eden ve her şeyi yıkan bir üçlü sistemden bahsediyor. Ve işte o üçlü. Birincisi kapitalizm, yani sonu gelmeyen kar etme hırsı. İkincisi endüstriyalizm, yani doğayı sadece bir ham madde yığını olarak gören üretim anlayışı. Üçüncüsü ise ulus devlet, yani bu yıkım düzenini koruyan ve meşrulaştıran politik güç. Kitaba göre bu üçü birbirini sürekli besleyen bir kısır döngü. Devlet endüstrinin yolunu açıyor, endüstri kapitalizmin kârını arttırıyor ve bu devasa çark hem doğayı hem de toplumu ezip geçiyor. Kitap, endüstriyalizmi sadece dumanı tüten fabrikalar olarak görmüyor, asıl tehlikenin onun bir düşünce yapısı, bir ideoloji olmasında yattığını söylüyor. Bu öyle bir bakış açısı ki ormanları kereste, nehirleri enerji, insanları ise sadece birer iş gücü olarak görüyor. Her şeyi ve herkesi kar için verimli hale getirilmesi gereken bir makinenin parçasına indirgiyor.
Ve işte sonuçlar. Bu isyanın faturası gerçekten çok ağır. Grafik bize bu yıkımın üç ana boyutunu gösteriyor. Bir yanda iklim krizi, kirlilik gibi ekolojik felaketler. Diğer yanda işsizlik, yabancılaşma gibi toplumsal çürümeler. Ve belki de en trajiği, binlerce yıllık birikime sahip tarım toplumlarının bilgeliğinin, kültürünün adeta bir soykırımla yok edilmesi.
Peki tablo bu kadar karanlıksa bir çıkış yolu yok mu? Kitaba göre kesinlikle var. Zaten tüm bu eleştiriler bir umutsuzluk ilanı için değil, tam tersine yeni bir çözümün kapısını aralamak için yapılıyor. İşte bu noktada da karşımıza demokratik modernite kavramı çıkıyor.
Bu tabloda iki zıt dünya görüşünü yan yana görüyoruz. Yıkıcı kapitalist modernitenin her bir ayağının karşısına yaşamı ve doğayı merkeze alan bir alternatif konuluyor. Kar hırsının yerine toplumun ihtiyaçlarını, endüstriyel yıkımın yerine ekolojik bir toplumu, merkeziyetçi devletin yerine ise demokratik ahlaki bir siyaseti koyan yepyeni bir model bu.
Önemli olan şu ki bu sadece teorik bir hayal olarak kalmıyor. Kitap, Dicle ve Fırat nehirlerinin can verdiği topraklarda, yani medeniyetin beşiğinde başlayacak somut bir ilk adımdan bahsediyor. Tarım, su ve enerji kaynaklarının kontrolünü halkın eline verecek bir komün modeli. Bu önerinin hedefi gerçekten çok büyük. Binlerce yıldır kültürel ve ekolojik bir bütün olan bu coğrafyayı parçalayan yapay sınırları anlamsız kılmak. Yaklaşık yüz yıldır süren çatışmaların ve ekolojik yıkımın yerine bölge halklarının ortak mirası üzerine kurulu yeni bir birlik ve denge inşa etmek.
Yani anlayacağınız bu sadece ekonomik ya da siyasi bir proje değil. Aslında tam anlamıyla bir zihniyet devrimi çağrısı. Bilimden sanata, toplumsal ilişkilerden maneviyata kadar hayatın her alanını doğayla ve insanla barışık ilkeler temelinde yeniden düşünmeyi, yeniden inşa etmeyi hedefliyor.
Peki ya teknoloji? Tüm bu sorunların kaynağı teknoloji mi? Kitap buna net bir şekilde hayır diyor. Sorun teknolojinin kendisinde değil, kimin hizmetinde olduğunda. Endüstriyalizmin elinde bir köleleştirme aracına dönüşürken, ekolojik bir toplumun elinde hem insanı hem de doğayı özgürleştiren muazzam bir güce dönüşebilir.
Ve en sonunda kitap bizi işte bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Bize diyor ki, belki de en modern, en karmaşık sorunlarımızın çözümleri geçmişimizin en derin bilgeliğinde saklıdır. Yeter ki onu gelecek için yeniden hayal edebilelim.